Güçlü yönlerimizin tutsağı oluyoruz. Bu şöyle başlar. Bir sana der ki çok iyi konuşuyorsun, hitabet sanatında güçlüsün. O zaman sen de hep konuşmaya çalışırsın. Güzel şeyler söylemeye çalışırsın. Bir bakarsın konuşkan birisi olup çıkmış. Veya iyi bir yöneticisin. Gaza gelirsin, evi de yönetmeye kalkarsın. Aşkı da yönetmeye kalkarsın. Çocuğunu da yönetmeye kalkarsın. Veya iyi bir koçsun. Bu sefer herkese koçluk yapmaya çalışırsın. İyi yönün senin bir süre sonra imajın olmaya başlar. Güzel giyiniyorsun ya, artık sokağa kotla çıkamaz hale gelirsin. İlla güzel giyinmen gerekir. İyi yönün seni tutsak eder, bağlar. Ve esasında daha da önemli bir şey yapar, senin gelişmeni engeller. Çünkü hep iyi yönünle ilgilenirsin, onu geliştirirsin, onda mükemmelleşmeye çalışırsın. Ama ya diğer yönlerin, gölgede kalan diğer yönlerin, esas gelişim alanların, bir türlü onları fark edemezsin. Kendi iyiliklerimizin, kendi gücümüzün tutsağı olmadan zayıf yönlerimizi de görüp onlara doğru da eğilebilmeli, onlarda da kendimizi geliştirebilmeliyiz. Işığın karanlığın olmasın.